Alman basını Türk SİHA'larını dilinden düşürmüyor, kaçmak için yedi saniyeniz var. Dağlık Karabağ'da da başarısını kanıtlayan Türk SİHA'larını dünya basını dilinden düşürmüyor. Alman basınında övgüyle bahsedilen SİHA'lara ilişkin, dronlar iş başında. Savaş esnasında kaçmak için yedi saniyeniz var, başlığı atıldı. A B D basını ise Baykar Savunma'nın bu kez insansız hava muharebe aracının kavramsal tasarım aşamasına başladığını yazdı. Tüm dünyanın Suriye, Libya, Irak ve Dağlık Karabağ'da hayranlıkla izlediği Türk SİHA'ları adından söz ettirmeye devam ediyor. Almanya'da yayın yapan Tagesschau isimli haber sitesi, Türk SİHA'larından övgüyle bahsetti. SİHA'ların etkisi anlatılan haberde Türk SİHA'ları için dikkat çekici ifadelere yer verildi. Sabahın Alman Tagesschau'den aktardığı habere göre, dronlar iş başında. Savaş esnasında kaçmak için yedi saniyeniz var, başlığı atıldı. Türkiye'nin insansız hava araçlarını diğer askeri teçhizatlarla çok koordine bir şekilde kullandığı vurgulandı. Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki gerilimde, Türkiye'nin verdiği SİHA'ların Azerbaycan'ın zaferine büyük bir katkı sağladığı aktarıldı. İlk insansız savaş uçağı yapılacak. A B D merkezli Defense News internet sitesi, Baykar Savunma'nın bu kez insansız hava muharebe aracının kavramsal tasarım aşamasına başladığını yazdı. Şirketin, Türkiye'ye ilk insansız hava muharebe aracını kazandırmayı hedeflediğine dikkat çekildi. Ruslar bir saat bile durduramadı. Yerli SİHA'lar ve İHA'lar hakkında Baykar C E O'su Haluk Bayraktar, Rus elektronik harp sistemleri, T B ikileri bir saat bile durduramadılar, ifadelerini kullanmıştı.